Merhaba arkadaşlar. Bugün de Çerkez yemeği yapacağız beraber. E, kirniş deniliyor buna. Şöyle bir tavuk göğsümüz var. Şöyle suyumuzu ilave ediyoruz. Göğsümüzü haşlamaya bırakacağım. iki tatlı kaşığı da tuz atacağım. Şimdi ocağımıza e, alacağım tavuk göğsümüzü. O pişerken biz de hamurunu hazırlayacağız. Şöyle unumuz var. bir kiloya yakın. bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapıyoruz. Suyumuzu kontrollü bir şekilde dökerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Katı bir hamur olmayacak. Çok cıvık da olmayacak. Hamurumuzu yoğuralım. Unumuzu, e, hamurumuzu hazırladım. Şu şekilde bezeler yapalım. Bu şekilde şimdi açacağız hamurlarımızı. Hamurumuzu kalın bir vaziyette açacağız. Kalınlıkta yeter.
Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde yapıyoruz. Alıyoruz. Şöyle. Bu şekilde bütün hamurlarımızı yapıp tepsimize alalım. Yaptıkça şöyle tepsimize biraz un serpiyorum. Yapışma olmasın diye. Bu şekilde tepsimize kaldırıyorum hamurlarımızı. Şöyle hafiften bir parmaklarımızın izi çıkıyor yani. Şu şekilde yaptıklarımızı kaldırıyorum.
Diğer hamurlarımı da aynı şekilde yapacağım. Şu vaziyette yapınca yuvarlanıyor ister istemez zaten. Şöyle yapıyorsunuz.
Bu şekilde hazırladım. Şimdi tavuğumuza bakacağız. Tavuğumuzu haşladım. Ee, içinden çıkarttım tenceremizin. Şimdi altını tekrardan yakıyorum. Hamurlarımızı pişirmeye koyacağım. Suyumuz kaynadı. Hamurlarımızı suyumuzun içine atıyoruz. Hamurlarımızı pişirmeye bıraktık. Tavuk suyumuzda, haşladığımız tavuğun suyunda haşlanmaya devam etsin. Bu arada tavuğumuzu da dittim. Tepsimize böyle hazırladım. Burada da tereyağımızı eritmeye koyuyorum. Bir taraftan da erisin. Yemeğimiz de pişti zaten. Altını bir iki dakikaya kadar kapatacağım. Şöyle yemeğimizi koyuyoruz. Burada da e, tavuğumuzun üstünden yağından aldık. Şöyle dört diş de sarımsak ekliyoruz buna. Bunu da bu şekilde döküp karıştırıyoruz. Bu arada yağımız da kızıyor. Yakıyoruz tereyağımızı da. Şöyle tereyağımızı da üzerine. Arkadaşlar e, videomun sonunu yağ dökerken çekememişim. Depo alanım dolduğu için e, tekrardan şöyle göstermek istiyorum size. E, yemeğimiz oldu. Güzel de oldu. İlk defa yaptım ben bunu. Ama güzel bir tarif. Yani denemek isterseniz sizler de deneyebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.